Franz KAFKA. İmparatorun Haberi. Seslendiren Akın Altan. Denir ki, İmparator sana, sen tek kişiye, sen zavallı kuluna, İmparator güneşinin önünden çok, çok uzaklara kaçan sen minicik gölgeye, işte dosdoğru sana, ölüm döşeğinden bir haber yollamıştır. Yatağının başucunda haberciye diz çöktürmüş ve kulağına fısıldamıştır haberi. Hatta pek önem verdiği bir haber olduğundan haberciye tekrarlatıp kulağına söyletmiştir. Sonra da başını sallayarak söylenenin doğruluğunu onaylamıştır. Ve ölümünü izleyen bütün kalabalık önünde, aradaki duvardan engeller yıkılıp sarayın yukarılara doğru uzayıp giden dış merdivenlerinde devletin büyükleri halka yapmış dikilmektedir. Bütün bu seyirci kalabalığı önünde haberciyi salmıştır imparator. Haberci hemen yola koyulmuştur. Güçlü, kuvvetli, yorulmak bilmez biridir. Bazen bu kolunu, bazen öbür kolunu uzatarak kalabalık arasından yol açar kendine. Bir direnişle karşılaştı mı, güneş resmi bulunan göğsünü gösterir. Hiç kimseye nasip olmayacak bir kolaylıkla ilerleyip durur. Ancak kalabalık da işte öylesine büyüktür. Odaların sonu gelmez bir türlü. Kalabalıktan bir kurtulsa, nasıl da kuş gibi uçacak ve sen de Allah bilir çok sürmeden onun şahane yumruk seslerini kapında duyacaksın. Ama işte nasıl boşuna çırpınıp durur. Hala sarayın en içteki odalarından güçlükle yol bulup geçmeye çalışmaktadır. Ve asla bu odaların üstesinden gelemeyecektir. Gelse de bir şey kazanmış olmayacak. Bu kez merdivenlerden inmeye çalışacaktır. Merdivenleri de inse yine bir şey elde edilemeyecek. Bu kez avlulardan geçmesi gerekecektir. Ve avlular bitecek, birinci sarayı içine alan bir ikinci saray çıkacaktır karşısına. Ardından yine merdivenler, yine avlular. Ve bin yıllar boyu sürüp gidecektir böylece. Hadi sonunda en dış kapıdan kendini dışarı atabildi diyelim. Ama dünyada, dünyada olmaz böyle bir şey. Bir de bakacak ki daha yeni duruyor karşısında başkent. Dünyanın merkezi başkent. Tortusu dağ gibi başkent. Kimse bir yol bulup geçemez içinden. Hele bir ölünün haberiyle asla. Sana gelince, pencerenin önünde oturur, akşam olunca imparatorun haberini düşlersin.
Eskiden bir yaprak. Hani şu bizim yurdun savunulması işi pek savsaklanmış görünüyor. Şimdiye kadar hiç aldırmadık. İşimizin gücümüzün peşinde koşup durduk. Ancak son zamanlarda olup bitenler hepimizi tasalandırmaya başladı. Benim İmparator Sarayı'nın önündeki alanda bir ayakkabıcı dükkanım var. Sabahleyin şafakta daha dükkanımı açmaya kalmadan alana çıkan bütün sokakların başları silahlı adamlar tarafından tutuluyor. Ama bizim askerler değil bunlar. Belli ki kuzeyden inmiş göçebeler. Sınırdan hayli uzaklığına karşın başkentimize kadar nasıl sokulabildiklerini bir türlü anlayamıyorum doğrusu. Ama nasılsa gelmişlerdi bir kez ve her sabah sayıları artıyora benziyordu. Doğaları gereği evlerde oturmaktan hiç hoşlanmıyor, açık havada konaklıyorlar. İşleri güçleri kılıç bilemek, ok sivriltmek, at üzerinde talim yapmak. Her zaman temizliği üzerine titrediğimiz bu sessiz alanı düpedüz ahıra çevirdiler. Hani arada bir dükkanlarımızdan dışarı seyirtip sağımız ve solumuzdaki pisliklerden hiç değilse en berbat kısmını alandan uzaklaştırmaya çalışmıyor değiliz. Ama gittikçe daha seyrek yapmaya başladık bunu. Çünkü nasılsa emeğimiz boşa gidiyor. Üstelik azgın atların altına yuvarlanmak ya da kamçı darbeleriyle yaralanmak tehlikesiyle karşı karşıya kalıyoruz. Göçebelerle konuşulacak gibi değil. Bizim dilimizi bilmedikleri gibi kendilerinin de pek bir dilleri bulunmuyor. Birbirleriyle tıpkı kargalar gibi anlaşıyorlar. İkide bir karga seslerine benzer bağırışmalar işitiyoruz. Bizim yaşam biçimimiz ve toplum düzenimize akıl erdiremedikleri gibi aldırış da etmiyorlar. Bu yüzden işaretlerle de olsa bizimle anlaşmaya yanaştıkları yok. Kendilerine bir şey açıklayacağım diye dilinizde tüy bitene kadar konuşun. Bilek yerlerinden kopana kadar ellerinizi o yana bu yana oynatın, sizi asla anlamazlar ve anlamayacaklardır. Çokluk suratlarını ekşitirler. Gözlerinin akı öne çıkıp ağızlarından köpükler saçılır. Ama niyetleri ne size bir şey söylemek ne de sizi korkutmaktır. Sadece huyları öyle olduğu için yaparlar bunu. Kendilerine gereken şeyi çekip alırlar. Ancak bunun için zora başvurdukları da söylenemez. Çünkü herkes böylesi durumlarda nesi var nesi yok onlara bırakıp bir kenara çekilir.
Benim dükkandaki mallardan da bir haylisini alıp götürdüler. Ama karşımdaki kasabın başına gelenleri gördükçe halime şükrediyorum. Adamcağız daha etini getirip dükkanına korkomaz, göçebeler hepsini elinden alıp midelerine indiriyorlar. Üstelik atları da et yiyor. Çokluk biniciyle atı yan yana uzanıp her biri bir ucundan dişlemeye koyuluyor et parçasını. Kasap et vermemeyi korkudan bir türlü göze alamıyor. Ama onun durumunu anlıyor, aramızda para toplayıp kendisini destekliyoruz. Çünkü göçebelere et verilmeyince kim bilir akıllarına esip neler yaparlar. Ama böyle her Allah'ın günü et alsalar, günün birinde yine akıllarına neler esecektir kim bilir. Geçenlerde kasap, hiç değilse kesim zahmetinden kurtulayım diyerek canlı bir sığır getirdi dükkanına. Adamcağız bunu bir daha yapar mı? Dükkanımın en dip köşesine çekilip giysi, çul, çuval ne varsa alıp başıma yığdım. Tam bir saat yüzü koyun uzanıp yattım yere ve bunu da sırf göçebelerin dört bir yandan üzerine atılıp etinden sıcak sıcak parçalar kopardıkları sığırın böğürtülerini duymamak için yaptım. Ses seda kesildikten ancak epey sonra dükkandan çıkmayı göze alabildim. Göçebeler bir şarap fıçısının başındaki sarhoşlar gibi sığır artıklarının çevresinde yorgun uzanmış yatıyorlardı. Sanırım tam o sırada sarayın bir penceresinde imparatorun kendisini gördüm. Başka vakitler imparatorun asla bu dış odalara kadar uzandığı olmaz. Hep sarayın göbeğindeki bir bahçede yaşayıp giderdi. Ama bu kez hiç değilse bana öyle geldi, pencerelerden birinin arkasında dikiliyor, başını eğmiş, sarayın önündeki hayhuya bakıyordu. Bunun sonu nereye varacak diye hepimiz sorup duruyoruz kendimize. Bu yüke, bu eza ve cefaya daha ne kadar katlanacağız? İmparatorun sarayı göçebeleri çekip getirdi. Ama onları yine buradan uzaklaştırmanın üstesinden gelemiyor. Sarayın kapısı kapalı. Eskiden görkemli bir edayla kapıdan bir içeri girip bir dışarı çıkan nöbetçi, şimdi demir kafesli pencerelerin ardında nöbetini tutuyor. Yurdun kurtarılması işi biz zanaatkarlarla esnafa bırakılmış durumda. Oysa biz böyle bir ödevin üstesinden gelecek kimseler değiliz. Ve şimdiye kadar böyle bir şeyle hiç övünmedik. Belli ki bir yanlış anlama var ortada ve biz de bu yüzden mahvolup gidiyoruz. Son.